Zengin şerefsiz savunmak. Tabii bu durumda zengin şerefsizler bizi dava ediyor olacak. Steve? Steve? Orada mısın?
Seni duyuyorum, sus artık. Misafirimiz var.
Arlington'dan güneye iniyor. Teması 30 saniye.
Arlington'dan güneye teması 30 saniye. Durum raporu. Künyeci.
Konum alındı, tamam. Fırlatıcı.
Hazır. Kapancı.
Hazır. İzciler.
Hazır. Hadi bitirelim şunu.
İçeride. Minimum sohbet.
İçeride çenenizi kapayın.
Yakala bunu.
Şimdi.
Nancy! Nancy hadi! Acele et!
Gördüm Mike. Vur şuna.
Çak Mike! Mike vur şuna! Çak! Döndü! Döndü!
Sinyal alındı. Bu yöne geliyor.
Yakın mı? Dustin yakın mı? Dur, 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 dur.
Eyvah.
Aman tanrım. Nerede?
Biraz sakin olun. Kuzeybatıya gidiyor. Çok hızlı.
Aa, hadi.
Demogorgon işaretlendi. İzciler takip ediyor. Tekrar ediyorum. İzciler takipte. Gazla! Tamam, sinyal sabit. Sen devam et. Sabit. Sağa dön.
Sağ mı?
Sağa, sağa dön. Dönsene.
Affedersiniz, affedersiniz.
Dur, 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 çarpacaksın.
Sağ dedin ya.
Aman tanrım. Aa, dur, dur. Burada dur.
Lanet olsun. Henderson, ne yapıyoruz?
Sinyali kaybettik. Hadi. Hadi, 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 hadi.
Hadi.
Aa, bulduk. Güneydoğuya ilerliyor.
Hay ben.
Olamaz, üzgünüm.
Sorun yok.
Hey, hey, hey. Ha,
Bekle, bekle.
ne yapıyorsun ya?
Aman tanrım.
Tamam, buldum. Buldum.
Buldun mu?
Evet, buldum.
Neden?
Geriye. Onu istiyorsan önce beni geçmen lazım.
Evet, işte bu, işte bu.
Döndü. Bizim peşimizde.
Hadi. Ne yapıyorsun? Dönmemiz gerek.
Dur dur, geçit de fıstık ezmeli Boppers gibi.
Ne?
Hani dışı çıtır ve sert ama ısırdığında yumuşacık bir krema akıyor.
Ha?
Oğlum ne anlatıyorsun sen ya?
Yeterince hızlı girersek arabayla geçide delik açabiliriz. Demogorgon'u da evinde baş aşağı dünyada yuvasına kadar izleriz.
Sinyal kayboluyor.
Bana bak, eğer çakılırsa takip falan edemeyiz.
Ama Bopper gibi ise çakılmayız.
Kayboluyor.
Yap.
Tanrım. Tanrım.
Aman tanrım.
Tanrım, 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 tanrım,
Ben de, ben de, ben de.
Yok daha neler.
tanrım, tanrım.
Olmayacak.
Olacak, olmayacak, olmayacak, olmayacak.
Yavaşla, yavaşla.
Bumper gibi değil.
Tanrı aşkına yavaşla.
Dur, dur.
Bumper değil bu.
Ah, tanrım, tanrım.
Sinyal.
Kuvvetli. Yakaladık seni şerefsiz, kaçamazsın.
Will. Yanındayım Will. Geçti bile. Yanındayım. Yanındayım. Yanındayım hayatım.